Sağ olun.
Eş zamanlı olarak deprem anı ve acil durum tahliye tatbikatı yapılacaktır.
Sıraların yanına ineceğiz. Çökeceğiz. Şöyle kapanacağız. Sonra evet. Hadi bakalım.
Öğretmenlerin refakatine tahliye edilerek toplanma alana gelmişlerdir.
Yere düştü.
Ulaşması, yardımcı olması ve iyi olduğunuzu teyit etmesi mümkün hale gelecek.
Allah ihtiyaç duyurmasın ama ihtiyaç olduğunda da sahip olmak. Evet.
Bu elektrikli şarjla çalışan ayırma kesme setimiz.
Kuş destek setlerimiz
Bunlar enkazı kaldırırken bir boşluk yarattın. Orayı besleyerek düşmesini engelliyorsun.
Evet Sayın Valim. Alttaki kazazedeye ulaşmak için kendimize tünel açıyoruz bunlarla. AFAD gönüllülüğümüz Sayın Valim.
Hadi bakalım. Bilginiz olsun. Evet, bunları da verelim, biz devam edelim arkadaşlar. Hadi. Bugün hep birlikte bir deprem tatbikatı gerçekleştirdik. Malum doğal afetler özellikle öncesinde devlet olarak, sivil toplum kuruluşları olarak ve halk olarak hazırlıklı olduğunuzda zararı en aza indirebileceğiniz, acıyı en aza indirebileceğiniz doğal olaylar. Bugün de bu hazırlık düzeyimizi artırmak, farkındalık düzeyimizi artırmak için bir tatbikat gerçekleştirdik. Aslında bugün saat 11.30 itibariyle ülkemizin dört bir yanında, 81 ilimizde ve tüm ilçelerimizde valilerimizin ve kaymakamlarımızın, diğer yöneticilerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın katılımlarıyla bu tatbikatlar gerçekleştirildi. Ankara'da da şu an Sayın Bakanımız ve Milli Eğitim Bakanımız birlikte bu tatbikatı gerçekleştirip katıldılar. Bunun aynı anda Türkiye çapında yapılıyor olması da aynı zamanda deprem haftasında bulunuyoruz biliyorsunuz. Önemli bir farkındalık yaratmak için. Bizler özellikle AFAD'ın önderliğinde diğer sivil toplum kuruluşları, UMKE'miz, bu işe gönül vermiş olan kurum kuruluşlarımız ve bireylerimizle birlikte afete hazırlık noktasında önemli bir konumdayız, önemli bir durumdayız.
Bu farkındalığı hiçbir zaman azaltmamamız gerekiyor. Bu kapsamda 2022 yılı da İçişleri Bakanlığımız tarafından afet tatbikat yılı olarak ilan edildi. Yıl içerisinde sayısal bir hedef belirledik ve bu hedef doğrultusunda da sürekli olarak tatbikatlar gerçekleştireceğiz. Geçtiğimiz yıl afet eğitim yılıydı 2021 yılı. Çok başarılı, çok yaygın eğitimlerle geçirdiğimiz 2021'den sonra 2022'de de bunu tatbikatlarla taçlandırarak Allah göstermesin ama herhangi bir afetle, doğal afetle karşılaştığımızda hazırlık düzeyimizin üst düzeyde olmasını sağlamaya, vatandaşlarımızı en az zararla, en az hasarla afetlerden muhafaza etmeye çalışmak için bu hazırlıkları sürdürüyoruz.